Seyirciler, Türkiye Futbol Federasyon Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu profesyonel liglerde görev alan beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabının olduğunu açıkladı. Hacıosmanoğlu yüz elli iki hakemin de aktif şekilde bahis oynadığını söyledi.
Yıllardır dile götürülen bahis çıktıktan sonra da Türk futbolunda yozlaşmanın, ahlaksızlığın boyutunu yıllarca tartıştık. Profesyonel liglerde görev yapan beş yüz yetmiş bir aktif hakemin üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı olduğu, bahis hesabı olanları kötü gözle bakmayalım, maç seyretmek için de abone olabiliyorlar. Ama bunların içerisinde üç yüz yetmiş bir bahis hesabı olan hakem arkadaşlarımızın aktif olarak yüz elli ikisinin bahis oynadığı. Üst klasman hakem yedi, üst klasman yardımcı hakem on beş, klasman hakem otuz altı, klasman yardımcı hakem doksan dört. Bunların içinde toplam on hakemin on binin üzerinde bahis oynadığı, bir hakemin tek başına on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez oynadığı, kırk iki hakemin ayrı ayrı binin üzerinde futbol müsabakasında bahis oynadığı, bazı hakemlerin ise tek bir seferlik maç oynadığı tespit edilmiştir. Biz nasıl federasyon olarak kendi kapımızın önünü temizliyorsak, futbol ailesine düşen görev de bence bu güzide kulüplerimizin değerli başkanları kendileriyle başlayıp yönetim kurulları ve bütün unsurlarıyla futbolcular da dahil kendilerini çek edip kendi kamuoyuyla paylaşmaları Türk futbolu adına daha elzem olacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.